Merhaba, ismim Mustafa Kılıç. HİBE ANALİZ DANIŞMANLIK Şirketi'nin kurucusu ve proje yazarlarındanım. Bugün sizlerle 2025 yılı itibariyle değişen yatırım teşvik sistemini detaylı ele almak istiyorum. Eğer yatırım yapmayı planlıyorsanız bu bilgiler sizlere daha ciddi avantajlar sağlayacaktır. 2025 yılında yürürlüğe giren yeni yatırım teşvik sistemi ile birlikte özellikle bölgesel ve sektörel teşviklerde kapsamlı değişiklikler yapıldı. Bu videoda eski sistemle yeni sistem arasındaki farkları, bölge bazlı destek oranlarını, sektörlerin nasıl önceliklendirildiğini adım adım açıklayacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bölgesel teşvik sistemi hala yürürlükte. Yani Türkiye'de 1'den 6'ya kadar bölgeler ayrılmış durumda. Ancak artık bu sisteme entegre edilen yeni öncelikli ve hedef sektörler yatırımcılara daha cazip avantajlar, imkanlar sunmaktadır. Artık sistem 3 temel başlığa ayrılıyor. Bölgesel teşvikler, öncelikli yatırımlar ve hedef yatırımlar. Örneğin 6. bölgede yapılan bir tekstil yatırımı için sigorta prim desteği hem de vergi indirimi alabilirsiniz. Ama aynı yatırım eğer öncelikli yatırım kapsamına giriyorsa faiz desteği, yatırım yeri tahsisi gibi ek avantajlardan da faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca makine desteği yeni sistemin getirdiği en dikkat çekici unsurlardan birisi. Öz kaynakla alınan makinalarda %25'e kadar nakdi destek alınabiliyor. Bu özellikle dijitalleşme ve yeşil dönüşüm yatırımları için ciddi bir teşvik. Yeni sistemde artık sadece bulunduğunuz il değil, yaptığınız işin niteliği de önemli. Sektörünüz stratejik ya da öncelikli yatırım kapsamındaysa bölgeden bağımsız olarak daha güçlü desteklerden faydalanabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda öncelikli ve hedef yatırımları detaylı bir şekilde ele alacağız. Doğru yatırım, doğru teşvikle daha güçlü olur. Destek almak için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.